İyi akşamlar herkese. Ee, babamın prostat ilacı vardı. Ee, hocamızla görüştük. Bize bu ilaçlardan gönderdi hocamız. Allah ondan razı olsun. Yani babam prostat için sık sık lavaboya çıkıyordu. Soğuk havalarda hemen dışarıda kalınca prostatı için lavaboya gitme ihtiyacı duyuyordu. Şu an bu ilaçları hocamız bize gönderdi, kullandık. Yani babamın prostatı şu an yok deniyoruz kadar. Yani yok derece kadar az yani. Bitti sayılır. Çünkü gerçekten çok işe yaradı. Allah hocamızdan razı olsun. Yani şu an karlı havada bile babam denedi, yani dışarıda kalıyordu. Hiç babamı artık etkilemedi bu prostat yani. Ayrıca onun yanında bize bu iksiri gönderdi. İksir ilacı. Babamın şekeri vardı. Biz hocamıza bu olayı anlattık. Ayrıca hap da kullanıyordu babam. Hapı bıraktı. Yani bir on gün falan bu iksiri kullandı, bu ilacı. Şu an babamın şekeri de düzene girdi. Normal yemeğini de yiyor. Şeker de gerçekten düzeldi. Şu an yani sabah kalktığında açlık şekerini ölçüyor. seksen, yetmiş, doksan civarı, yani normal artık. Şekeri düzeldi diyoruz. Allah hocamıza binlerce kez razı olsun.